Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizinle beraber uzun zamandır atmış olduğum PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Livik'te oynuyoruz bu maç. Midstein'da. Bakalım bizi neler bekliyor. Umarım win alabiliriz. Bu arada arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve bu videoma bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Evet, şimdi oyunumuza bakalım. Silah sesleri geliyor arka taraftan. M7 aldık. Buradan AK var. Almayalım. Mermiler iyi oldu. Ya da AK'yi alalım. Sonra. Evet. Sanırım orada kimse yok. Ben bir arka tarafa bakacağım. Bakalım. Gördüm. Hemen çekelim kilimizi. Çalabilirler yoksa. Bunlar nerede? Ses aldım. Arkamda da bir kişi olması lazım. Böylelikle de üçüncü kilimizi de aldık. Biraz hızlı giriş yaptık. 4 numara AFK kaldı sanırım. Sağdan bir ses geldi. Neredesin kanka sen? Buralarda bir yerde olması lazım. Ses buradan geldi çünkü. Evin içinde. Bot mu bu? Aynen. Yolunu kaybetmiş bir yapay zeka ne diyelim. Scarlet'i alalım buradan. Şunları atalım. Çarp çöpleri. Evet, 3x iyi olur. Şu şeyleri alalım da bakalım AVM çekebilirsek iyi olur. Buradakiler yok. Önden sesler geliyor.
Orada birileri var mı? Temiz. Topla abi. Ya Mişten'e kimse inmedi mi ya? Normalde burası böyle sessiz bir yer değildi. Şanslı mıyız yoksa? Normalde şuralarda da bayağı adam iniyordu. Bu kez yok. Arkadan ses geliyor. Miştey'den. Daha şimdi oradaydık ya. Hiç kimse yoktu. Ses falan yoktu. Büyük ihtimalle bizim 4 numaraya sıkıyorlar aynı. AFK kaldı ya ondan. İki kişi oldu orada. İki silah sesi alıyorum. Biri biraz sağda. Nerede? Gördüm. Bot büyük ihtimalle bu da. Arkadaki de aynı. Bakalım bunda neler var. Yok, botmuş. Önümüze drop düşüyor. Arkadan ses geldi. Arkadaşımızı bitirdi büyük ihtimalle. Evet, sen neredesin kanka? Gördüm. Ne oluyor bu oyunda? Herkes bot. Anlayamadım gitti.
Marked a location.
Yapay zekalar sanırım Livik haritasını ele geçirmiş.
Help!
Biz de kurtarmaya çalışıyoruz. Ya şimdiye kadar normal bir oyuncuyla karşılaşmadık. Hepsi var. Bir de normal klasik maçı açtık. Yani o vs al falan da değil. 5 yaş Groza'yı alalım derim ben. Aynen.
Marked a location.
Bakalım. Groza'yla bir kill de olsa alabileceğiz.
Tamam, mermiler yeterli. Alana doğru gidelim. 7 kişi kaldık. 7 kill'imiz de var. Kill sayımız pek fazla değil ama maçı da burada yani bitirmek istemiyorum. Şu lazeri takalım Groza'ya. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer win alırsak abone olun. Bir de videoma bir like atın. Eğer kaybedersek yorumlarda siz belirtin kaybettiğime dair ne yapayım ne edeyim diye. Son 7 kişi kaldık. Ortalıkta hala kimse yok. Şu alanda 7 kişiydi. Adamlar yok ama. Şimdi son bir takım mı var yoksa adam mı o? Aynen. Yakınlaşayım biraz. Of, çok kötü sprey. Baydı. Sağdan arkadaş sıkıyor. Evet arkadaşlar, son bir kişi kaldı. Bakalım nerede? Alan da biraz büyük. Uğraştıracak galiba bizi. Bizim arkadaş nerede sıkıyor? Büyük ihtimalle buralarda bir yerde olması lazım. Ses aldım evin içinde büyük ihtimalle. Win'imizi aldık. PUBG Mobile videoları gelmesini istiyorsanız bunu yorumlara belirtin. Ayrıca beğeni, like'larınızla da bunu anlarım. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Evet arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve bu videoma bir like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.